Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, e, Ömer ve Furkan Polat'ın e, e, Ömer ve Furki Polat'ın e, YouTube hesabından bir şeyler göstermek istiyorum. Arkadaşlar e, bili- biliyorsunuz biz e, bu, bu e, bugün oyun canavarı oyun canavarı arkadaşımızla birlikte bir sürü video çektik ve bu videolarda bu evin birinci ve ikinci katını yaptık. Sizlere de göstermişizdir. Hatta şunu bile size gösterdik yani. E, bir de e, şu şurayı gösterdik. Ama e, burada gizli yerleri gösterdik. Mesela nerede gizli yerler var. Evet arkadaşlar, bugün sizlere e, devamını göstereceğim. Yani e, göstereceğim, yeni bir balkon yaptık böyle. Ve balkondan deniz manzarası ve dışarı bakabiliyorsun. Ondan başka şunları alayım. Ondan başka arkadaşlar bunun bir üst katı var ama e, bunun üst katına buradan çıkamıyor tabii ki de. Bunun üst katına dışarıdan çıkılıyor. E, nerede? Nerede? Heh, burada. Bunlar dışarıdan çıkılıyor. O yüzden e, dışarıdan çıkmak zorundayız. Dışarıdan derken yani ben bunun çıkışını yaptım dışarıya. Hmm, şöyle bir yol var. Bu yoldan. Arkadaşlar ben buranın e, ev olmasını, yani oda falan olmasını istemedim. Bunu oyun canavarı oyun canavarı arkadaşımızdan yarın da görüşeceğim. E, ben burayı böyle yaptım. Eğer oyun canavarı oyun canavarı arkadaşımız kabul ederse e, bu ta, kabul ederse bunlar böyle büyüyecek. Eğer kabul etmezse bunları söküp yerine üçüncü katı da yapacağız. Hatta dört beş diye yükseltebiliriz bunu. Arkadaşlar evet, e, şimdi gördüğünüz gibi ben e, dışına buraya buraya ondan sonra devamı nerede? Eee devamı bir tane de buraya, bir tane buraya. Zaten gördüğünüz gibi geri kalanını da arkadaşlar e, buraya koyduk. E, ben sadece bugünlük e, bunu buraya koymak istedim. Bakayım ağaçlarımız büyümüş mü? Aha, bir tane var vallahi. Yani yarın da oyun canavarı arkadaşım, oyun canavarı, oyun canavarı arkadaşımızla birlikte görüşeceğim. O yüzden ee, biraz daha yükselteyim ki yarın işlerimiz çabuk bitsin oyun canavarı arkadaşımızla. Evet arkadaşlar, hemen gidelim ve şunu çevirelim. Çünkü akşam oluyor. Zombiler falan basıyor sonra. Korkutuyorlar. Birisi ok fırlatıyor. Diğer taraftan başkası başka bir şey yapıyor. Neyse. Ee, tamam yirmi iki tane bunu yaptık. Ee, Evet arkadaşlar. Ne? Kapalı renk. üç tane açık renk. Hepsini koyayım. üç tane tohumumuz kaldı. altı tane elmamız var. Bayağı bir şeyimiz var. on iki tane kömürümüz var. Evet arkadaşlar, bugün sizlere görüşmek üzere. Yarın sizlerden oyun canavarı, oyun canavarı arkadaşımızdan veya Ömer arkadaşımızdan görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.